Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarotla Sohbet kanalıma. Nasılsınız canlar? İyisiniz. Umarım iyi olmanızı diliyorum. Her zamanki gibi bütün kalbimle, mis gibi, tertemiz, bomba gibi, zımba gibi bir enerjiyle yine karşınızdayım. Ee, bugün canlar e, neden uzaklaştık? Ee, aklımdaki kişiyle neden uzaklaştık? Ee, ne yapmamız gerekiyor? Ve neden uzaklaştık? Bilmem gerekenler neler diye sorabiliriz bugün kartlarımıza. Böyle tabii ki bir soru soracağız. Bakalım neden uzaklaştınız? Ne yapmanız gerekiyor? Ee, bilmeniz gerekenler neler? Aklınızdaki kişinin e, düşünceleri, duyguları, tüm detaylarıyla aslında güncel enerjiyi bir alalım bakalım bugün canlar. Böyle bir niyette bulundum ve böyle bir niyetle e, tertemiz karşınıza bugün geldim. Evet, şimdi bakalım. E, kartlarımızı da şöyle beraberce karalım canlar. Bakalım diğer kartlarımdan da e, alacağım. Kolektif açılım olacak canlar. E, şu an iletişimde olmayabilirsiniz. E, küs olabilirsiniz. Ayrılık da yaşıyor olabilirsiniz. Bakalım merak ettikleriniz ve bugün güncel enerjinizde tüm detaylar diyelim bakalım canlar. Şöyle bir kez daha. Benim kartlar e, böyle biliyorsunuz her zaman aslında kartların kendi enerjileri ve bakın kendinden kaynaklanan bir fırlama hevesi her zaman olduğu gibi, ama hemen bekleyin sırayla. Hadi bakalım canlar, bütünün hayrı için olsun, öyle de oldu, aldık, kabul ettik. Neleri kabul edeceğiz canlar? E, kendinize uyan yerleri, yani olumlu gelişmeleri, e, dilediğiniz, dileğiniz olan durumları, olması gerekenler veya olmasını istedikleriniz, size uyan varsa bunları alın, kabul edin ki canlar, aldım kabul ettim deyin ki hayatınızda güzel bir şekilde yerini bulsun güzel gelişmeler. Hadi bakalım. Şu an aklınızdaki kişinin düşüncelerini alalım, değil mi? E, iletişimde değilsiniz veya dedik ya küssünüz. Bakalım nasıl duygu ve düşünceler içerisinde, hemen şöyle bakalım bugün.
Evet canlar, şimdi tabii ikilemleri var. E, aklınızdaki kişinin e, hayatıyla alakalı diyebilirim. Yani fırtınalı bir e, dönem geçiriyor diyebilirim. E, ki burada iki hayat içerisinde sıkışıp kalan e, ve hayatı, iki hayatı da aslında dengede tutamayan e, böyle bir enerji tabii söz konusu. E, burada bakın ilişkiyi, yani bir ilişki yaşadınız e, ve bir ayrılık yaşadınız değil mi? Böyle durumunuzu siz biliyorsunuz. E, ki durumları böyle olan arkadaşlarım için e, bakın ne kendi hayatını dengede tutabilen, ne ilişkisini dengede tutabilen, evet ilişkiyi hoş buluyor, eğlenceli buluyor. E, tabii ki bu ayrılığı yaşamadan önce, bu duruma düşmeden önce de e, yalnızca işte adaptasyon problemi veya e, kendisinin böyle yapısından olabilir, kendi hayatı içerisindeki sorunlarından, sorumluluklarından kaynaklı olabilir. E, kendini bir türlü canlar ilişkiye verememe gibi bir pozisyon açıkçası burada öne çıkmakta. Yani bugün aklınızdaki kişinin güncelinde aslında sizden ayrılmadan e, önceki ya da size yakınkenki durumundan da pek bir değişiklik var diyemem. Bugün yine aynı şekilde nasıl ilişkinizi bir dengeye oturtamadıysa şu anda da ne ilişkiyi ne hayatını ne de düşüncelerini bir dengeye oturtamamış olarak görünüyor. Evet, şimdi evet iletişime e, baktığımda e, değnek üçlüsü ters gelerek zaten e, bir müddettir iletişimde olunmadığını, e, hatta kendisinin e, bakın dengesizliklerinden kaynaklı olarak e, yine bu bir umursamazlık gibi umursamaz bir tutum ve tavır içerisinde olduğunun da yansımasıdır. Yani işte kendisi iletişime geçmiyor. E, ya da bu iletişime geçmeyi bu e, bu zaman içerisinde hani çok da vahim durum olarak, birinci durum olarak görmüyor diyebiliriz. Hani nedir? Aslında hayatın içerisinde işte bir akışa kapılmıştır. Yine e, hesaplamadığı, e, planlamadığı bir durum, bir akış olabilir. Böyle bir duruma e, kapılmıştır. E, bakın tam burada burada zıtlaşan da enerjiler var. Yani aslında bu herkes için değil. E, ki e, Kupa Kralı da eril enerjilerde, aslında eril enerji durum enerjisinde de eril enerjilerin e, işte bu şekilde olduğunu, kiminin aslında çok mantıklı, e, çok akıllı, Kendisini riske atmak istemeyen, sezgilerinin özellikle kendisini yönlendiren tarafları olduğunu Kupa Kralı'nda vurgular ama bu tarafta tam tersi. Yani yarı yarıya bir enerji diyebiliriz. Aklınızdaki kişilerin kimisinin umursamaz halleri, kimisinin de işte e, umursayan ama mantığının dışına çıkmayan halleri diyebiliriz. Burada e, canlar gelen böyle işte ne çıkarsa bahtınıza, ben de kolektif bir açılım yapıyorum ve durumlarınıza göre bunları alabilirsiniz size uyan yerlerine. Şimdi sizi özellikle düşünüyor mu? Yani bugün zaten e, ne yaptık? Güncel enerjide şu andaki düşüncelerini aldık değil mi? Evet, ne kadar umursamaz olsa da evet aklına ge- geliyorsunuz. Hatta burada bakın bir ayrılık yaşamanıza rağmen, kendisi iletişime geçmemesine rağmen e, diyor ki yani ben giderim, görürüm. Bakın böyle bir işte hani lay lay lom bir hareket vardır ya, lay lay lom gibi uçarı davranışları olan, işte siz bir şeyler söylersiniz, ciddi konuşmalar yaparsınız ama karşınızdaki böyle hani sanki ilişki lay lay lommuş gibi yürütmeye çalışır ya, işte böyle bir tavır ve böyle bir enerjide olan e, durumlar da tabii ki söz konusu. E, canlar siz biliyorsunuz aklınızdaki kişilerin aslında nasıl tavırlar içerisinde olduklarını ama dedim ya, her şeye rağmen burada kılıçlar yine karar kartlarıdır. Ee, ki ara enerjiniz diyebilirim. Bakın kılıç kraliçesi. Ee, yine de kurnazlık peşinde olan, işte keskin zekaya sahip, aslında tamam ciddi düşünmeyen olabilir, düşünmeyenler olabilir. İşte bir taraftan da akıllı mantıklı bir ilişki yaşamak isteyen ya da artık e, bu ilişkide emin olmadan ilişkinin geleceğini görmek istemeyenler, bakın mantığının dışına çıkmayanlar, hep böyle işte siz bir şey istediğinizde e, mantıklı gelmezse yapmak istemeyen tarafları da yine burada öne çıkarır ama kestirip atmamış. Yani işte düşünceleri nedir dediğimizde bu yapının, bu düşüncelerin içerisinde aslında sizin tarafınıza da kararlarını kestirip atmadı. Siz de aklınızdaki kişinin düşüncelerinde varsınız canlar bugün. Evet. Şimdi düşüncelerinde aslında hani bugün çok ön plana çıkarmamış, bir plan yapmamış dedik ya, buraya da gelince bakın sırasıyla aslında geçmişte de aynı sorunları yaşamışsınız e, ve birbirinize şans da vermişsiniz canlar. Yani şans verenler olmuş defalarca belki ama yine de bakın burada öyle bir an gelecek ki e, yani kafasına böyle dank ettiği zaman e, hayatının içerisinde işte kendi Durumları olabilir. Kendi hayatının içerisinde, kendi hayatında akışa bırakmıştır kendisini ama e, burada sizi düşündüğü, sizinle ilgili kararlarını kestirmedi ama bir anda da sizin e, aklına gelip, ki aklındasınız zaten ama hani bir adım atma, bir iletişime geçme gibi bir düşünce içerisine gireceğini de bakın kupası tekrar bir şans isteyecek veya işte tekrar bir şans yaratmak e, durumuna geçebilecek bir adımı olabilecek düşünceye de akacak. Yani bugün bunu planlamasa da zaman içerisinde ne yapacak? Böyle gelecek ve bu akışa girecek mutlaka. Evet, şimdi canlar bakalım e, üzerine alacağım kartlar biraz daha durumu değiştirebilir. Ne gelecek tabii ben de bilmiyorum. Bugün düşünceleri bu şekilde gördük. Açıkçası bugün böyle canlar. Gelen kartlar neyse o. Her zamanki gibi biliyorsunuz. Bakalım e, yine diyeceğim ki peki duyguları ne yönde, değil mi? Düşüncelerini gördük. Bir de duygularını görelim. Bakalım yine duygu ve düşünceleri de duyguların içerisine gelebilir burada canlar. Bunu da göreceğiz. Geleceğine göre kartların. Hemen onu alacağım zaten. Peki. Onları da alacağım. Şöyle yapacağım güzellerim. Şöyle yapacağım. Evet. Yine biraz karacağım. Duyguları çünkü önemli. Peki duyguları, bunu da alacağım. Bugün böyle bir açılım oldu. Peki düşen kartları, hani gelmek isteyen kartları da bugün geri çevirmedim. üç tane. Şimdi iki tane daha alacağım güzellerim. Bakalım. Evet. Güneş. Güneşimiz de geldi en sonunda. Evet, şimdi duygularına baktığım zaman e, bugün duygularında açıkçası bir e, içe dönüş var. Yani aslında duygularını bakın ne dedik? Mantığının e, peşinden giden, kendisine mantıksız gelecek, hiçbir şeyi yapmak istemeyen, sezgileriyle biraz da hem duygularıyla hem de sezgileriyle hareket eden ama en çok da e, sezgileriyle hareket eden bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Duygularını da E, mantıklı bir şekilde tabii ki e, hani bir tutarsızlık, bir dengesizlik, bir adaptasyon problemi gördük. Bir tarafta yarı yarıya, bir tarafta da tam böyle oturan bir kişilik diyebiliriz. Tam da böyle işte aklı başında bir şeyler yapmak isteyen bir kişilik diyebiliriz. Yani işte toprak gruplarında böyle olabilir. E, nedir? Kupalarda, su gruplarında da bakın böyle olabilir ve hava grupları da var tabii ki. Şimdi İçine kapanmış, duygularını tamamen e, mantıklı ama içinde yaşayan, e, pek böyle dışarıya vurmayan, vurmak istemeyen, e, ki özellikle işte dışa vurum olacak ama önce bazı şeyleri belki de hem duygularını içinde yaşayıp e, bazı şeyleri de içinde e, yine sezgisel e, enerjilerle birlikte tabii ki içe dönüp de içinde problemi çözmek, içinde bazı şeyleri aydınlığa kavuşturmak, acaba anlamak, dinlemek, acaba sezgilerim beni yanıltıyor mu ya da sezgilerim doğru yolda ilerlememe e, faydalı olacak mı gibi bir dinleme içine girmiş diyebilirim. Yani hem sizin duygularınızı içinde yaşıyor, yani bir gizlilik olabilir, kimseye söylememe gibi, belli etmeme gibi bir mecburiyeti de olabilir canlar. Durumlarınıza göre ki bir engel olabilir açıkçası. Bakın bu engele göre saklaması gerekiyordur. Sizinle olan e, ilişkisini veya size olan yakınlığını, duygularını belki de anlayana kadar, içinde bazı şeyleri çözüme ulaştırana kadar açık etmemesi gerekiyordur bu süreçte. Bir ilişki yaşayıp ayrılmışsınızdır ama bir ilişki başlamadan da bir uzaklaşma da olmuş olabilir. Ona göre bazı şeyleri yine sizin durumunuzu anlamaya çalışıyor, kendi durumunu anlamaya çalışıyor, sağını solunu, etrafını anlayıp dinlemeye çalışıyor. Yani ne dedik? Sezgileriyle hareket ediyor. Adeta kendisine yaklaşan tehlikeleri sezgi, sezgisel olarak e, burada anlayan, sezen bir yapıya sahip olduğu için belki de çevreden size yaklaşan bir tehlike sezdi veya kendi hayatında dedik ya gizliyor bazı şeyleri. Belki de buna göre e, bir e, kapalılık da yaşıyor olabilir canlar. Evet, şimdi Ay tanrıçası e, burada enerjinizin, yani ayrılık içe, içerisindesiniz ama e, enerjileriniz e, birbirinize karşı bakın başınızın üzerinde birbirinizi düşündüğünüzü ve birbirinize karşı enerjilerinizin açık olduğunu ve bu e, burayı duygular için açtığım için bakın e, içinde sizi düşünüyor. Güneşe baktığım zaman sevdası ve aşkı, tabii ki aşık olmuş. Sevdası ve aşkı zaten burada güneşte canlı duruyor. Ee, ve bir taraftan da işte birinci çakrada istikrar ve güvenlik, özellikle güvenliği sağlamak açısından da biraz geri duruyor olabilir. Ne dedik? Kendisine yaklaşan bir tehlike sezmiş olabilir. Bugünlerde mantıklı hareket ettiğini veya mantıklı bir bekleyiş içerisinde olduğunu da düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi bugün.
Yani burayı duygular için açtım ve duyguları çiçeklenen bollukta da gittikçe duyguların arttığını söyleyebilirim. Tamam, bugün e, hani lay lay lom dedik, belki bir dengesizlik, tutarsızlık, ayakları yer görmüyor. Bakın yani bunu ben söylemiyorum. Yani durum enerjisi olduğu için işte aklınızdaki kişinin bu vaziyetlerini de aslında söylemek zorundayım canlar. Siz biliyorsunuz. Siz bunu da biliyorsunuz, bunu da biliyorsunuz. Ve işte güvende hissetmek istiyor. Ee, sizi veya kendisini güvende hissetmek istiyor. Biraz da istikrarlı olduğunu ve işte bir koruma, bir koruma güdüsü özellikle taşıdığını e, ifade ediyor. Birinci çakra yine. Evet. Şimdi ben buradan yine devam etmek istiyorum canlar. Bu enerjiden biraz daha gerekiyor aslında. Birkaç kartımı daha konuşturmak istiyorum. Bakalım. Düştüler. Bunları alacağım. Bugün değişik bir açılım oldu. Oo, bunlar ciddi anlamda hepsi de geldi. Bakalım. Şöyle bir tane de buradan. Evet canlar, bakın bir hilekarlık çıktı değil mi? Bir hilekarlık. Özellikle aklınızdaki kişinin size hilekarlık yaptığını düşünüyor olabilirsiniz. Yani biraz e, burada enerjiler yetersiz geldiği için duygularda da biraz hareketlerde de üzerine enerji almak istedim. Ve işte bakın hilekarlıkta size bir e, hilekarlık yaptığını düşünüyor olabilirsiniz. Özellikle buna dayalı olarak bir strateji geliştiriyor da diyebiliriz. Yani siz ona güvenmediniz, inanmadınız. Belki de o bunu biliyor, seziyor ve diyor ki zaten e, bana güvenmiyor. E, ben de tabii işte burada ciddi bir e, gelecek ilişkiye dair e, planlamadım. Ona da böyle bir şey zaten söylemedim. Ve düşünmüyorum da daha doğrusu diyor. Gidişatı gibi, gittiği gibi yaşamak istiyorum diyor ama bu da biliyor, sizin anladığınızı, bildiğinizi, belki de bu hallerini güvenmediğinizi biliyor ya da başka bir konuda size karşı bir güvensizlik yaptığını da düşünüyor olabilirsiniz. Bakın bunun da farkında olduğunu söyleyebilirim. Düşünen kadında düşünülüyor canlar. Yani burada bu aslında e, dişil enerjidir. E, eril dişil hiç fark etmez. Bilgelik veya anlayış e, kadınıdır özellikle bu. Ama işte eril dişil fark etmez. Biraz bilgelik tarafları bugünlerde çalışıyor diyebilirim. Nedir bu? Aslında biraz olgun düşünmeye çalışıyor. E, bakın e, bu da bu enerjiyi takip ediyor. Ve ne diyor? Komşu olasılıklarda canlar bir çare arıyor. Aslında sizi takip ettiğini söyleyebilirim bir şekilde. Veya sizi arkadaşlarına, ortak arkadaşlarınız olabilir, ortak arkadaşlıklarınız olabilir. Bir şekilde sizi soruyor, araştırıyor diyebilirim. Bakın çok düşünüyor.
E, bugünlerde bir strateji geliştiriyor, içine döndü, duygularını içinde yaşıyor. Bakın güvende hissetmek istiyor, sizi de kendisini de güvende hissetmek istiyor ve böyle bir enerjiyle ve böyle duygularla tabii ki e, karşı karşıya diyebiliyorum. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısında da canlar sizinle aslında e, düşüncesi tamam ciddiye almıyor olabilir, adaptasyon sorunu e, yaşıyor ve adapte olmakta ilişkiye zorluk çekiyor olabilir ama sizinle de mutlu olmak istiyor. Bakın bunun altında bu, bunun altında bu. Yani adapte olamasa da içinde bir şeyleri yaşıyor ve dışa çıkaramıyor, dönüştüremiyor ve kişisel iyileşme ve mutlulukta bazı şeyleri de belki de iyileştirmek istiyor ve sizinle açıkçası mutlu olmak istiyor. Yani düşünceleri, duyguları bu şekilde geldi canlar. Peki ortak enerjilerinize bakmak istiyorum. Peki bunu da dönüşüm enerjilerinden almak istiyorum canlar. Şöyle yapacağım. Bakalım önce ortak enerjilerinizde neler oluyor? Ondan sonra da ne olacak, ne yapacak diyebileceğiz. Bakalım. Bunu alacağım. Evet, ortak enerjilerinizde bakalım. Ortak enerjilerinizde üç tane aklınızdaki kişiye alacağım. üç tane de canlar şöyle size alacağım. Şöyle yapalım. Ortak enerjilerinizde bakalım neler oluyor. Şimdi kişiyle, yani aklınızdaki kişiye baktığım zaman bakın biraz daha merhametli yaklaşıyor. Aslında sizi üzmüş olabilir. Sizi çok üzmüş olabilir ve bir şekilde merhamete gelmiş diyor. Veya merhamet etmek istiyor. Yani bugün küstünüz, uzaksınız, belki iletişim sorunu, problemi yaşıyorsunuz ama bakın size de aslında kıyamıyor. Ve vicdanı aslında diyor ki ben biraz merhametli olmalıyım. Bakın asla ölmeyen şey nedir? Duygulardır, değil mi? Veya işte asla ölmeyen şey, bunu duygularda, duygular içerisinde merhamet de diyebiliriz, değil mi? Bu merhamet ne olursa olsun bir gün e, aklına gelmesi de kişinin, düşünmese de ne olursa olsun bir gün mutlaka gündeme çıkacaktır sevgili canlar, sevgili arkadaşlar. Bakın aptal yürekte biraz burada tabii ki kötü bir insan değil. Yani belki hayatında ciddi durumlara hazır olmayabilir. Aptal yürekte yani saf ve e, masumiyeti de burada ifade eder. Yani kötü düşünceli, kötü niyetli bir kişi değil. Peki sizin enerjinizde sevgi. Bakın seviyorsunuz Ve bu da ortak güncel enerjinizde. Kişi ortak güncel, güncelde merhamete geliyor. Sizi düşünmeye başlayacak ve sizi sevdiğini anlayacak. Bakın aşık olduğunu, sevdiğini, sevdasını siz de seviyorsunuz ve e, tek uçlulukta evet biraz aceleci olmayın. Siz de hedefinizi e, belirleyin ve e, acele kararlar almayın. Hedefinizi belirleyip ona göre tabii ki siz de ya bekleyin ya da ilerleyin canlar. Belki siz adım atmak durumunda olursunuz. Sizin adım atmanız gerekebilir bu süreçte. Şimdi hemen yine sorgulama. Biraz da diyor ki bakın sizin tarafınız bu canlar, sorgulayın. Kendinizi de e, oturun sorgulayın. Her şey karşılıklı diyor ve bugün enerjide aklınızdaki kişi aslında sizi düşünüyor. Size karşı duyguları var. Bakalım e, ne yapacak? Adım atacak mı diyelim. Hemen şöyle e, enerji alalım buradan da. Evet canlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapacağım. Bakalım. Peki. E, bu da sonuç olsun. Yani gündem için adım atacak mı? Ne düşünüyor? Sonuç kartları olsun. Hemen şöyle bir tane daha almak istiyorum. Hatta e, iki tane daha almak istiyorum. Evet. Bakın. Şimdi şu ara enerjinizde bakın bu da e, sonuç enerjisi, yani e, adım atacak mı değil mi? Ne yapmak istiyor? Bir şey yapacak mı? Evet, yapacak. Dolunayda bakın bir tamamlanma sürecine girdi diyor. Yani ne olursa olsun dedik ya, belki korkuyordur ciddi bir ilişki yaşamaktan veya ilişkisinde ciddiyete gitmekten kendini hazır hissedemiyor, etmiyor olabilir. Dedik ya bakın bu onun tarafında da olabilir. Biraz daha hani e, onun da sezgileri olabilir, korkutuyor olabilir kendi sezgileri kendisini ama ne olursa olsun bu seri sizin güvende kalmanız gerekiyor. Düşünüyorsunuz birbirinizi ve işte devamında da Dolunay'da bir tamamlanma sürecine girdiniz ve siz bir zaman e, bekleme durumunda olabilirsiniz. Bu da temiz bir bekleyiş olacak. Gerekli bir bekleyiş olacak canlar. Evet, şimdi hareket, yani düşüncelerine baktığım zaman evet hareket etmek istiyor. Adım atmak istiyor. Bir taraftan da içgüdüsel olarak bakın ne dedik? İçgüdüleri kendisini kesinlikle yönlendiriyor ve içgüdüsel olarak bazı tehlikeli durumlar olabileceğini seziyor ve buna karşı bir e, sanki duvar örmüş veya hareketlerini yavaşlatıyor diyebiliriz. Evet, şimdi kristallerde bakın odak e, yani o da kaybolmuş diyor. Dedik ki işte bir adaptasyon sorunu, problemi var dedik. E, ve Biraz tabii ki anlaşılması zor durumlar içerisinde olabilir. Yani komplike bir durum meydana gelmiş olabilir. Onunla uğraşıyor, toparlamak istiyor olabilir bu süreçte. Yani her şey gül, güllük gülistanlık değil onun içinde canlar. Bakın bazı şeylerde dağınıklık var ve bazı şeyleri ve hatta odağını toplamak istiyor. Sonuç olarak yine yeni ay ve vaatle birlikte size gelecek ve adım atacak. Bakın yeni ay ve vaat. İşte size bakın en güzel şekilde canlar. Güneşimizi de alalım. Şöyle bakın, aklınızdaki kişi sizden bu nedenlerden dolayı uzaklaştı. Yani nedir? Ciddi konular kendisini belki sıkıyor, belki hazır değil. Ee, işte bazı durumlarda sezgileri kendisini burada dikkatli olmasına yöneltiyor. Bu şekilde uzaklaşıyor. Aranızda bir engel varsa kristallerde de bazı şeyleri toparlamak için uzaklaşıyor. Ama sonuçta adım atacak mı, duyguları var mı dediğimizde duyguları da var. Bu adımda kendisinden canlar gelecek olarak görünüyor. Evet. Evet can içlerim. Yorumum bugünlük bu kadar. Umarım işte böyle her şey gönlünüzce gelişir ve hayırlısıyla hayatınızda yerini bulur. Umarım beğenmişsinizdir canlar. Beğendiyseniz mutlaka yorumlarda belirtiniz ve işte size uyan yerleri de mutlaka alınız ve kabul ediniz canlar. Evet, tekrar güzel bir sohbette buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.